T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Levent Kenez'in Bitmeyen Son Çivi başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Görünüşe göre Türkiye'de bir darbe gerçekleşmiş. Anayasayla idare edilen bir devlet ortada yokmuş artık. Hatta mecliste konuşanlar işi daha da ileriye götürerek Türkiye'nin demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devleti olmadığını söylüyor. Güzel, on numara tespitler. Peki ne yapmayı düşünüyorsunuz? Şimdiye kadar yapılanlar, konuşmalar, tweetler, mahkemeye müracaatlar, yalandan nöbet tutmalar, nöbette selfiler bir işe yaramadığına göre bu durumu değiştirmek için bir planınız var mı? İşte seçim geliyor, vatandaş sandıkta mesajı verecek, millete bu durumu anlatacağız saflığında henüz konuşan olmadı ama yakında başlar. Kimsenin umurunda bile değil Can Atalay. Maalesef öyle. Daha acısını söyleyeyim, muhalif seçmenin bile umurunda değil. Erdoğan rejiminin en dikkat ettiği şeylerden bir tanesi yapılanın kendisine oy veren veya verme ihtimali olan kesime etkisidir. Eğer tabanda bir itiraz yoksa üzerinden geçer muhaliflerin. Emekli maaşlarıyla ilgili her gün yeni bir zihni sinir hesaplamaların çıkması bundan dolayıdır. Seçim öncesi geri alınan simit zamları, sosyal medya gazıyla tutuklananların bir süre sonra salıverilmeleri. Hatta iğrenç çıplak arama rezaletinin mecliste Özlem Zengin gibi rezilin canhıraş savunmasına rağmen eskisi kadar görülmemesinin sebebi tabandakilerin sessiz de olsa homurdanmasındandır. Can Atalay konusunda ise yaprak kımıldamaz. Gezi bütün otoriter liderlerin büyük rahatsızlık duyacağı devrilme fobisini tetikleyen bir ayaklanma girişimi Erdoğan için. Bundan sonra kimse benzer şeye tevessül ve teşebbüs etmesin diye ibret-i alem cezalardır Kavala ve Atalay'ınkisi. O zamanki konjonktür toplu tutuklama ve gözaltıları mümkün kılmadı. Bugün olsa çok daha kalabalık cezalandırmalar olur. on beş Temmuz sonrası da geriye dönük toplu tutuklamalara da FETÖ meselesini hafifletmek için gerek görmedi. Gezi Parkı eylemlerinde milyonlar sokağa çıkmıştı ama davada karar verildikten sonra birkaç yüz kişiden fazla yoktu adliyenin önünde. İnsanlar Türkiye'nin iki bin on üç Türkiye'si olmadığını bildikleri gibi yalnız kalacaklarını ve kimsenin onlara yardım etmeyeceğinin farkında. Bu durumda da kimse risk almak istemiyor. Dokunulmazlığı olan vekil bile kendisini riske etmezken sade vatandaştan gereksiz beklentilere girmek gereksiz. Ayrıca şimdi sokağa çıkanların karşısına sadece polis değil, iktidarın paramiliter güçlerinden tutun, IŞİD tipli heriflere, ülkücü manyaklardan partizan fanatiklere kadar kimin çıkacağı da belli değil.
Muhalefetten umudu kesenler herifin ölmesi, ailede ve partide taht kavgası, ekonomik kriz gibi şeylere bel bağlıyor. Tekrar konumuza dönersek, C H P, DEM, TİP, DEVA, Saadet ve hatta İyi Parti karardan rahatsız. Aşağı yukarı hepsi anayasanın rafa kaldırıldığını söylüyor. Peki muhalefet ne yapacak? Hiçbir şey. Zaten seçim kapıda. Birkaç gün sonra Can Atalay meselesi konuşulmayacak bile. Can Atalay meselesinden çok daha hayati konularda ihanet edenlerin bizi şaşırttığını elbette sanmıyoruz. Peki kim konuşacak biliyor musunuz? Erdoğan'ın kendisi. Yok C H P P K K ile mecliste kürsü bastıdan tutun da bunların millet iradesine saygısı yokları duyacağız. Hem de bir vekilin vekilliğinin haksız yere düşürülmesi üzerine çekecek milli irade nutuklarını. Göreceksiniz TİP bile birkaç sokak eylemi sonrası rutin işlerine dönecek. Muhalefete vurmak acı çaresizliğimizin ilanı ama mala davara da bir faydası yok. Hayatı mecliste geçmiş Özgür Özel gibilerin tekrar vekil kaldıkları sürece iktidarı şaşırtan bir şeyler yapma adına bir motivasyonu olmaz. Erdoğan da zaten bunu veriyor bunlara. Sine-i Millet önerileri de komik. İlk kez seçilenlerin ballı ekmekliliği hak etmeleri için bile iki yıla ihtiyaçları olması bir kenara, meclisteki hiçbir vekil bu tür eylemlere girişmez. Normalde belli sayıda oturuma katılmayanların vekilliklerinin düşürülmesi gerekir. A K P ara seçim olmasın diye bunu bir işleme koymaz. Meclisi büsbütün bunlara mı bırakalım? En azından kürsüden konuşuyoruz'a yine fit olurlar ve tiyatro devam eder. Velhasıl Can Atalay meselesi çok da şey değildir yani. Bu arada mecliste mahkeme kararını okuyan pis işlerin vazgeçilmez gönüllüsü Bekir Bozdağ olması şaşırtmadı da bu karar sonrası lafa FETÖ'yle başlayan Kılıçdaroğlu, Gezi sanığı Mücella Yapıcı ve bilimum mankafa şaşırttı mı? Diyor Levent Kenez T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.